Merhaba dostlar, bugün sizlere Samsung modellerinde, yani Samsung telefonlarda e, tek elle nasıl kullanabileceksiniz bundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz cihaz oldukça büyük bir ekrana sahip arkadaşlar. Bundan dolayı da tek elle kullanımı çok zor. E, yani özellikle tek el kullanımlarda e, bir elinizde bir şey varken ikinci elinize ihtiyaç duymanız gerekecektir bu telefonlarda. E, parmağınız yetişmiyor, görüyorsunuz. Bayağı yukarıda kalıyor. Dokunamıyorsunuz. Bundan dolayı da tek elle nasıl e, kullanabilirsiniz bu cihazı, ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu yöntemi yaparken iki üç şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu size kalmış bir şey. Şimdi bu yöntemi nasıl aktif hale getireceksiniz ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar ilk önce ayarlar kısmına gireceksiniz. Burada gelişmiş özellikler kısmını tıklayacaksınız. Burada arkadaşlar aşağı indiğinizde tel, tek el modu var, görüyorsunuz şu kısımda. Bunu tıklıyorsunuz. Ve burada zaten kapalıysa şu şekilde göreceksiniz. Açıksa da bu şekilde göreceksiniz. Benim açık arkadaşlar. Burada size bunu nasıl kullanabileceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Şimdi ben de size bunları uygulamalı olarak göstereceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hareket ve tuş özelliği var. Bunu iki üç şekilde yapabiliyorsunuz. Birincisi arkadaşlar şu ortadaki işareti basarak hafifçe aşağıya da aşağıya doğru kaydırmanız. Gördüğünüz gibi ekranı küçülttü ve bu şekilde cihazın bütün yerlerini tek elle kullanabiliyorsunuz, ulaşabiliyorsunuz. Geri tüm ekran yapmak istediğinizde boş kısmını tıkladığınızda geri tüm ekran oluyor arkadaşlar. Gene aynı şekilde yukarıda gösterdiği gibi arkadaşlar üst, üst kısmı hafif basarak aşağıya doğru kaydırdığınızda gene tek el modu devreye girmiş oluyor. Bu özelliği de seçebilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gene tek elinizle ekranı yarıya bölerek e, bu işlemi gerçekleştirmeyi sağlıyor. Gene e, tekrar eski haline dönmek için tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tek el modunu geri girelim. Ve üçüncü bir seçenek daha var arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi e, bu tuş olayını aktif hale getirdiğinizde tuş olayını aktif, aktif hale getirdiğinde iki kere bastığınızda arkadaşlar gene ekranı otomatikman küçültmüş oluyor. Hemen şöyle göster. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde ekranı küçük hale getirebiliyorsunuz. Bu şekilde de büyük bir cihazda tek parmakla kullanım özelliği kazandırmış oluyorsunuz arkadaşlar telefonunuza. Tabii bu işinize oldukça yarayacağını düşündüğüm için bu videoyu hazırladım. Umarım beğenirseniz bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Virüse de dikkat edin diyoruz. Ee, iyi günler arkadaşlar.